Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz dünden beri? Evet, bugün de ayın onu oldu. on Kasım iki bin yirmi dört Pazar günündeyiz canım arkadaşlarım. Saatte on beş sıfır altı olmuş Fransa'da. Ben de biraz şifayı kaptım galiba, başlangıç gibi. Allah'tan yarın çalışmıyoruz, resmi tatil, dün demiştim. Şimdi Sesli Gazetemize bakalım bugün de neler varmış, neleri dinleyerek, neleri görerek bugün de yorulduk. Şöyle ben sizi de bir şekilde <laughs> yorayım. Evet, haber okuya gelmeden önce ilk önce şu başlangıç. Hem bir like, like, abonelik, onları da lütfen unutmayalım canım arkadaşlarım benim. Evet, kapatıyoruz. Ondan sonra da hemen geçiyoruz haberlere. Şimdi, evet arkadaşlar, bugün on Kasım. on Kasım olduğu için Türkiye'de, ya bizde zaten biliyorsunuz şeyler böyle resmi e, günlerde e, herkes o kendi maskesini çıkartıp o güne özel nasıl olunması gerekiyorsa öyle olmaya çalışır. Ümmetinin lideri tabii bunu biraz değiştirdi. Şimdi Anıtkabir'e gitmiş, Anıtkabir'e e, zoraki gidiyor. Gitmiş ama bu sefer göremedim. Şakşakçılarını, o palyaçoları, tezahürat yapan adamları, amigoları falan götürmemiş mi? Ee, orada tezahürat yapmamışlar mı ümmetinin liderine Anıtkabir'de? Görmedim şu ana kadar haber. Görmediysem o yok demek değil yani, ben görmemişimdir. Kesin vardır, bugün akşama kadar çıkar o. Ee, şimdi bir de on Kasım olunca bizim toplumda arkadaşlar böyle bir ifrat tefrit var. Geçen senelerde de oldu, hep oluyor. Şimdi adam yolun ortasında dokuzu beş geçe diyor, zart diye duruyor. Orta şeritte durmuş, yanından araba geçiyor filan. Bir de arabadan çıkmış saygı duruşunda bulunuyor filan. Sen o saygı duruşunda bulunuyorsun, güzel de yani. Kardeşim yani te- niye tehlikeye atıyorsunuz sirkülasyonu, trafiği? Yani bu saygı değil. Saygı yapıyorum derken saygısızlık yapıyorsun. Yani böyle bir şey e, görüntüler yumağı sosyal medyada. Adam duruyor, arkadan araba çarpıyor, bilmem ne oluyor. La kardeşim tamam, saygınız varsa çok dokuzu beş geçe duracaksanız, yani bunu yapacaksanız yola çıkmayın yani. Yani ne bu komik komik. Kimisi böyle <laughs> yok işte onu dokuzu beş geçe ayakta durmadı diye dövenler, hırpalayanlar. Yani şeyler neyse bak, iki kesim arasında ben hiç fark görmüyorum.
Yani o yolda hani yolun ortasında E beşte namaz kılanlar neyse o yolun ortasında durup aniden arabasından çıkıp dokuzu beş geçe saygı gösterdiğini düşünen adamlar aynı şeyler. Aynı şey. Ulan sen niye trafiği tehlikeye atıyorsun? İnsanların canı bilmem hayatı tehlikede. Yani biraz mantıklı olalım ya. Hayır yani mantık beklediğimiz taraf biraz daha şu tarafken görüyoruz ki o tarafta o tarafta aynı. Biri yolda namaz kılıyor, yolda E beşte bilmem otobüsün içinde şurada burada. İnsanların hayatını hiçe sayarak. E sen de aynısını yapıyorsun. E bu saygı değil yani. Şimdi böyle bir toplumuz maalesef. Yani şunu kabul edelim, dengesiziz. Dengeyi nerede kuracağımızı, nerede nasıl saygılı olacağımızı, olmamız gerektiğini bile bilmiyoruz. Yani böyle bir düstursuzluğumuz, densizliğimiz var. Evet, şimdi <clears throat> ümmetinin liderine geri gelelim. Ümmetinin lideri <laughs> Anıtkabir'e gitmiş. Anıtkabir'in yolları taşlı. Ümmetinin lideri kaç tane? yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos, dört, on Kasım var. beş senede beş kere gidiyor. Ee, çok zorlanıyor yani. Her gittiğinde böyle o e, şey kendi maskesini çıkartıp işte burada orada demokrat takılıyor, orada Atatürkçü falan olabiliyor yani. Deminki sözlerinden demin bir iki tane haberi var. Öyle şeyler de gördük. Şimdi orada defteri imzalamış. <laughs> Anıtkabir özel defteri. Bu da ne kutsal bir defter. Ee, barışın, adaletin egemen olduğu Türkiye inşa edene kadar durmadan, dinlenmeden yürüyeceğiz. Durmak yok, yola devam demiş. Ümmetinin lideri barışın ve adaletin egemen olduğu bir toplum oluşturacaksa, yaratacaksa, böyle bir şey inşa edecekse ki inşa etmek onun işi biliyorsunuz. Bir de Cengiz'in, yani inşa eder o. Yani inşasını yapar ama hani demokratik olur, yok adaletin egemen olduğu bir bina olur, ona bilemeyiz yani. O inşasını yapar, onda bir problem yok, edecekmiş. Yani durmadan <laughs> içine etmeye devam edeceğiz diyor. Buradan anlamamız gereken bu. Ulan senin olduğun yerde adalet ne zaman görülmüş, ne zaman olmuş? Dün seksen yaşındaki bir kadını gözaltına aldınız, bir de hapse attınız yani. Düne kadar evine gidip yediğiniz, içtiğiniz, semirdiğiniz, anamız canımız bir tanemiz dediğiniz insanlara bunları yapıyorsunuz. <laughs> Namussuz adamlar. Ondan sonra da adalette tesis edecekmiş de bilmem ne olacakmış da. Ne kadar adaletten bahsediyorsa o kadar adaletten uzak adamlar. Ne kadar eğitim diyorsa o kadar eğitimden uzak bir haber. Ne kadar bilmem ne diyorlarsa dedikleri her şeyin tam tersi bu kadar mı bir güruhta olabilir ya?
Şimdi o tabii başka. Biz o zaman direkt ben kestirmeden şuradan geçeyim. Ümmetinin liderinin tabii ki günün anlam ve önemine binaen konuşmalarından. Bölgemizi kasıp kavuran yıkımların sınırlarımıza dayanmasını, bizi de yakmasını beklemeyeceğiz. Ne yapacağız? O beklemeyeceğiz. Biz kendimiz yakıyoruz zaten. Hiç beklemedik bugüne kadar da. <laughs> Yalan, ülke delik deşik olmuş. Kevgir gibi olmuş. Ülkede hak, hukuk, düzen, asayiş diye bir şey kalmamış. Ağzına sıçmışsın zaten. Ondan sonra da beklemeyeceğiz diyor. Ne beklemeyeceksin? Zaten beklemiyorsun, zaten yapıyorsun. Yani o, o, o olaylar olmadan önce de zaten kapına sınırına dayanmasına gerek yok ki. on milyon tane adam almışsın. Kim olduğunu bilmeden. Ne o? Yani demografik bir problem var, sosyolojik bir problem var. Bunlar senin umurunda bile değil. Bunların içerisinden DAEŞ teröristleri çıkıyor, bilmem ne çıkıyor, o çıkıyor, bu, bu çıkıyor. Mafya babaları, dünyanın en ünlü çetele, çete başları, baronlar bilmem ne senin ülkene geliyorlar. Sen onlara vatandaşlık, bilmem oturma izni falan veriyorsun. Ülkende asayişsizlik almış başını gitmiş. Bir de bölgemizi kasıp kavun yıkılma sınırlarımıza dayanmış. Sanki ülke çok böyle asayişten geçilmiyor. İnsanlar güvenli bir şekilde yürüyorlar da bunun önlemini alacak bize. Gelin hep birlikte, he, hep birlikte ne yapalım? Karşımızdaki tehditlerle mücadele edelim. Ne yapalım? Ya işte bize şey yapın. Anayasa e, yapacağız, ona destek verin. Yani sizin verebileceğiniz en iyi bu tehditlerle mücadele destek biz, biz bize yani bir AK Parti'ye destek verin. AK Parti'ye destek verin. O işte sizin <laughs> tehditlerle mücadeleniz olacak. Evet, sonra da diyor ki ekonomik sıkıntılar önümüzdeki senelerde geride kalacak inşallah. İnşallah. <laughs> İnşallah önümüzdeki senelerde. Şimdi artık tarih de vermiyor. Eskiden tarih veriyordu ümmetinin lideri, ümmetinin lideri giller, AK Partililer iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç. Son on yıldır sürekli tarih verip hiçbiri tutmadığı için artık tarih vermiyorlar. E, önümüzdeki senelerde bakarız ya. Ya sonuçta ölmüyorsunuz yani. Sürünüyorsunuz, süründürüyoruz sizi. Öldünüz mü? <laughs> Ölmediniz. Açlıktan ölen yok. Yani ramak kalıyor. Tamam, o, o arada böyle işte. Ee, biz yine böyle asgari ücrete biraz zam yapıyoruz filan. Milletin gazını alıyoruz. Oluyor, bitiyor. Sonuçta sürünüyorsunuz, ölmüyorsunuz yani. Buna da şükür. O sıkıntılar önümüzdeki senelerde yani bilmiyoruz artık. iki bin kırk sekiz olur, iki bin yetmiş bir olur. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın bin yüzüncü <laughs> kutlama törenlerine kadar yetiştiririz filan yani. Siz onu dert etmeyin. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız AK Parti'nin <laughs> Twitter hesabı. Her ne kadar birileri eski Türkiye özlemi kisvesi altında ülkemizi yeniden emperyalistlerin eski kis, eski Türkiye özlemi ve eski Türkiye'yi özlüyoruz oğlum. Hepimiz özlüyoruz. Hepimiz özlemiyor muyuz yani? iki binlerin başını düşünün. Yani kötüydü, değil mi? O zaman yani içinde yaşadığımız dönem itibariyle kötüydü. Ama bugünleri görünce ulan dedik ne kadar güzel zamanlarmış onlar. Vallahi billahi ya ne kadar güzel zamanlarmış.
Eski Türkiye özlemi kisvesi altında. Yok, kisve misve değil. Biz direkt özlüyoruz yani eski Türkiye'yi. Ülkemizi yeniden emperyalistlerin güdümüne sokmak istiyor olsa da Allah'ın izniyle başaramayacaklar. Emperyalistlerin. Ha şimdi artık em- emperyalistlerin güdümü altında değil, değil mi Türkiye? Ee, kendi başına dünyaya yeten, değil mi? Kendi başına savunması olan, bilmem ne olan, hiç bağımlı olmayan <laughs> emperyalist güçlerin, emperyalist güçler, ulan emperyalist güçten daha tehlikeli bir güçsün sen zaten. Emperyalist güçlerle ortaklık yapmasan, o dediğin emperyalist güçler kimse, <laughs> Bob diyordu ya, bu çıkıp Bob diyordu. E sen bu adamsın yani. Emperyalist güçler olmasa zaten senin gibi bir adam orada olmaz. Emperyalist güçler dediğimiz şey senin orada olmanı istiyor. Niye böyle bakmıyorsun olaya? Niye bizim böyle bakmamıza izin vermiyorsun? Sanki senin varlığın orada milli ve yerli, değil mi? Onunla Allah'ın izniyle başaramayacaklar demiş. Allah, he, şimdi çok bağımsızız biz. Hiç üretim yok. Bilmem ne yok. Ee, her şey yurt dışından geliyor. Tarımın ölmüş, hayvancılığın ölmüş. Her şekilde yurt dışına bağlısın. Yurt dışından gelen ürüne, satın almaya bağlısın. Çıkmış bir de diyor ki emperyalistlerin güdümüne sokmak istiyordu. Hayret bir şey. Evet, <clears throat> madem on Kasım'la alakalıydı, Esenyurt Belediyesi'ne kayyum olarak atanan Can Aksoy on Kasım Atatürk'ü anma günü töreninde yuhalanmış. İyi olmuş. Orada da bir tane adam çıkıyor, saygısızlık etmeyin bilmem ne. Neyi saygısızlık etmeyin? Sen adamı getirip millete saygısızlık ediyorsun kayyımı. O saygısızlık olmuyor. Milletin seçtiği adam yok hapiste. Sen onu getirmişsin oraya belediye başkanı diye. Bu saygısızlık olmuyor millete. Sizin iradenize tüküreyim demek olmuyor. Ama onu orada getirme millet yuhlayınca saygısızlık mı oluyor? Ya bu kayyımları da anlamıyorum ben mesela, tamam mı? Ya kayyım, bir kayyımsın. Düşünsene bu e, utançla hayatın sonuna kadar yaşayacaksın. Şimdi belki fark etmiyorsun ama ve sen seçilmiş bir adam değilsin. Atanmış yani, seçileni yerinden etmişler, kovmuşlar ve seni onun yerine koymuşlar. Ulan sen bu dönem bir gün geçecek ve bir gün sen demeyecek misin? Ulan ben utanmadan o görevi kabul ettim yani. Değil mi? Yani siz çalıştığınız iş yerinde size patron şöyle bir şey söylese veya bir yere iş başvurusunda bulundunuz. Ben seni alıyorum. Sadece tanıdığım için, sadece bilmem ne. O adamı da şurada bir adam var, o adamı da yerinden ediyorum yani. Ama adam işini çok iyi yapıyor.
Yani hak ederek gelmiş oraya veya işte başka şekilde yani seçilmiş gelmiş bilmem ne kazanmış gelmiş oraya ama ben patron olarak o adamı oradan atacağım, seni de oraya koyacağım deseniz bir rahatsız olursunuz yani, değil mi? Lan bu adam bir şey yapmadı, işini yapıyor. Yani ben gelmesi gel- gelinen prosedürü takip etmeyerek tepeden inme bir şekilde patronun kıyağıyla ben onun yerine ge- geleceğim ve onun yer, onu yerinden edeceğim. Bir rahatsız olursun yani. Orada insanlar bana nasıl bakacak? Sokakta insanlar bana nasıl bakacak? Benim bir polis korumasına ihtiyacım olacak. Sokağa çıkamaz hale geleceğim. Değil mi? Bunları hiç düşünmüyor adam. Evet. Ümmetinin lideri şayet Gazi'nin ömrü en azından bir on yıl daha ülkeyi yönetmeye el verseydi, on derken böyle yapıyor. Onu dinleyenler geri zekalı olduğu için onun ne olduğunu anlamayabilirler. Yani iki eliyle gösteriyor ki on parmak on demek oluyor. Şayet Gazi'nin ömrü en azından bir on yıl daha ülkeyi yönetmeye el verseydi, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bambaşka bir Türkiye görecektik. <laughs> Şimdi de Atatürkçü kesildi başımıza. Ee, şimdi ama bunu şundan diyor. Yani yetseydi diyor çok farklı bir ülke görecektik diyor. Ama dert etmeyin. Problem değil. Şimdi karşınızda başka bir mareşal var. Tabii yani ordular komutanı, Cumhurbaşkanı sonuçta. Yani siz bana bu görevi verin. Ben bir on yıl daha şurada kalsam onun yapamadığı, tamamlayamadığı ne varsa onu <laughs> tamamlarım demek istiyor. Neyi tamamlayacaksa yani satamadığı olarak siz anlayın. Ümmetinin lideri ve on yılda ben daha satamadığım bazı şeyler var. Onları da satarım, peşkeş çekerim. Atatürk'ün yaptığı ne varsa ben onları sildim zaten. Üzerine de ekleye ekleye giderim, bir on yıl daha bana verin yani diyor. Evet, sonra bitti. Şimdi geriye doğru çıkalım biraz da. Katliam ihalesi. Bunu böyle bir yapıp duruyorlar zaten. Parayı bastıran öldürecek. Tarım ve Orman Bakanlığı. Adamlar Tarım ve Orman Bakanlığı, hayvancılık yok, ormancılık yok. Ormanın anasını ağlattılar. Cengizler bilmem neler. Tarım zaten çiftçi ölmüş, ağlıyor. yedinci Bölge Müdürlüğü nes- nesli tehlike altında türler kategorisinde bulunan, bak bir de nesli tehlike altında olan türler kategorisinde bulunan yaban keçileri için av ihalesine çıktı.
İlana göre otuz adet dağ keçisi on sekiz Kasım tarihinde yapılacak ihalede en çok parayı veren kişiler e, o ihaleyi alıp işte dağ keçisi öldürecekler arkadaşlar. Yani o süreç içerisinde on sekiz Kasım tarihinde galiba bu hani Amerikan neydi lan o bir tane film vardı ya, bu hep Halloween dönemlerinde çıkar, bir gün Amerika'da işte suç işlemek serbest. Herkes istediği gibi birbirini öldürebiliyor, soyuyor, işte çalıyor, malıyor neyse. Ee, bu <laughs> hayvanlara da bunu yaşatıyor A K P. Yani ülkede e, kundaktaki bebekten, bak A K P Türkiye'sindeki kundaktaki bebek S G K'dan para alınması için nasıl bir çeteye teslim edilip hayatı hayatıyla bunu ödüyorsa yüz elli bin liraya hayat, bir çocuğun, bir bebeğin hayatı yüz elli bin lira Türkiye'de. Belki de değil yani. O kadar aç adamlar. seksen yaşındaki kadını hapse atıyorlar. Ne kundaktaki bebek, ne seksen yaşındaki insan, Türkiye'de doğanın bir kıymeti yok. Hayvanın bile bir kıymeti yok yani. Ulan sen ülkende yani yaban keçisinin sana ne, ne zararı var yani, ne battı? Hani milyonlarca yol çekirge değil ki bu yani, tamam mı? Bir de bunun için ihale açıyor, bilmem ne yapıyor, şudur budur. Daha önceden de yaptılar bunu. Bir, bir, bir tanesi de buna savunma olarak demiş ya işte yaban keçileri çok zarar veriyor. Ya bir git Allah aşkına ya. Bunu işte nesli tehlike altındaki türler kategorisine koymuşlar. Ne yani, filler zarar veriyor diye bütün filleri öldürsünler mi? Evet, sarayın fışfışı Fikrimin İncegül'ü dinleyerek Ankara'da araba sürmüş, iyi bok yemiş. Araba sürdü dedi de ben şimdi bu adam yürü, yürüyemiyor, yolda yürüyemeyen bir moruk arabayı nasıl sürüyor dedim. Aha böyle sürüyor. <laughs> Çizginin üstünden gitmesi gerektiğini falan düşünüyor galiba. <laughs> Ortalayamıyor yolu yani. Emniyet kemeri var mı diye baktım. Bütün trafiği de <laughs> içine etmiş yani. Arkadan tabii onun korumaları bilmem neleri falan. Böyle araba sürülürse sürülür yani. Ee, Fikrimin ince gülünü şey yapmış. Emniyet kemerini takmış mı acaba? İnşallah takmamıştır diyeceğim. İşte böyle araba sürüyor. Eğleniyor adam. Araba sürmüş. İyi yani ne yapalım? Ne olmuş yani araba sürünce ne oldu? İyi, sağlıklı, dinç, zinde bir adam. Onu mu göstermeye çalışıyorsunuz? Evet, ümmetinin liderini geçelim. Evet, sarayın fışfışı devam ediyor. Kamuoyunda Karagümrük çetesi olarak adlandırılan Ergin kardeşlerin en küçüğü Soner Ergin Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. O nasıl bir ziyaret ediş? Sanki yanında <laughs> Tuğgeneral var. Öyle bir hazır duruşa falan geçmiş. Eşşoğlu eşek. Ee, bu sarayın fışfışının daha görüşmediği bir e, mafya çete kaldı mı ya?
Kalmadı değil mi? Herkes, herkes zaten hapisten çıkartıyor. <laughs> Onlar gidiyor, onlar lafı da. Bak, Gestapo şefi en azından hani bilinmiyor önceden. Fotoğraf çektiriyor, ondan sonra onun adamın suçlu olduğu ortaya çıkıyor. Sarayın fışfışı bildiğin suçlularla mafyayla gidip fotoğraf çekiyor. Onları ziyaretine kabul ediyor filan. İşte böyle. Mafya deyince de kızıyorlar. Ha mafya ha terörist. Şeriat mahkemesi de çözüm olmadı. Öyle bir mahkeme mi kurmuşlar? Tarikattaki miras kavgası kızıştı. Menzil tarikatı lideri Abdülbaki Erol'un vefatının ardından oğulları arasında başlayan miras kavgası daha da büyüdü. Kardeşlerden Sa- Saki Erol diğer kardeşlerini babalarının odasına gizlice girerek <laughs> kalsın. Bir de bunlar Müslüman ha. Cemaatleri falan var, örnek olacaklar. <laughs> Ya bunlar, bunlar eğitilmez ya. Vallahi billahi eğitilmezler. Evet, geçelim buraları. A K P'li Hilmi Türkmen'in Üsküdar Bilim Merkezi'nin kapatıldığına dair iddiası Üsküdar Belediyesi tarafından yalanlanmış arkadaşlar. Bir tweet atmış. Orada diyor ki C H P'yi iyi tanıyın. Yüz binlerce öğrencinin faydalandığı bir bilim merkezi yapmıştık. Son er, son eklerle Avrupa'nın en büyüklerinden biri olmuştu. Uzay simülasyonu yapılan planetaryumun dünyada bile örneği azdı. İş yapmaya niyetiniz olsaydı, ben ne oraya şey olmadı, göremiyor, göremiyorum. Bilim merkezini kapatmak nedir ya demiş. Sonra da Üsküdar Belediyesi de bazı sosyal medya hesaplarında paylaşılan Üsküdar Bilim Merkezi'nin kapandığına dair iddialar gerçeği yansıtmamaktadır diye orada da açıklamada bulunmuş resmi ağızdan. Ee, şimdi o da o da tabii bu şey furyasında, kayyum furyasında ya demiştir ben de böyle haberler çıkartayım, belki Üsküdar Belediyesi'ne de bir kayyum atanır da bana tekrar geri gelir filan hesabı veya A K P'ye geri gelir hesabı yapıyordur. Şimdi dediğimiz gibi yani bunu A K P'linin yapması bir, daha da bir tuhaf. Ulan eşşoğlu eşek. Sizin e, uzay için kurduğunuz kurum e, bilmem ne kadar şeyi var, bütçesi var. Geçen yaptık değil mi burada? Şimdi hatırımda değil. E, Diyanet'in bütçesi bilmem kaç milyar T L. Onun yanında devede kulak kalıyor. Sanki çok böyle bilime, ilime, e, teknolojiye böyle destek veren, bunu böyle ne bileyim hani toplumda böyle bunun için uğraşan, gayret gösteren adamlarmışsınız gibi çıkıp böyle yok işte bilmem ne varmış da bilim merkezi kapatılmış. Siz olsanız <laughs> bilim merkezi yerine oraya bilmem cami mami kurar. Gerçi onun zamanında mı yapılmış bilmiyorum da. Dallamaya. Evet, sonra da bakalım neler varmış.
Evet, sonunda Kasas suresinde Kur'an'da şöyle bir ayet geçiyormuş arkadaşlar. Ben de baktım, bunu merak ettim. Ee, kasr, kasr saray demek Arapçada. E, kasr mı geçiyor diye dar geçiyormuş. Ama oradaki dar, ben Arapçam yok yani. Yani bilenler biliyordur. Ama beyt de deniyor ev, değil mi? Orada beyt meyt de geçmiyor yani. Bütün bu yedi sekiz tane çeviriye baktım. O çevirilerde hep saray diye çevrilmiş. Hatta Fransızca çevirisine baktım. Orada da saray diye geçiyor meallerinde. Ee, ama Diyanet kendi çevirisinde e, bu ayeti saray olarak değil de ev olarak çevirmiş. Sonunda onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Karun'dan bahsediyor. Allah'a karşı ona yardım edebilecek kimsesi de yoktu. Kendini kurtarabilecek kimselerden de değildi. Kasas suresi seksen bir. Bunu Diyanet kasa şey yerine, saray yerine ev olarak değiştirmiş arkadaşlar. Diyanet ayetteki saray kelimesini ev kelimesiyle de- <laughs> değiştirdi. Daha çok işlerine geliyor. Bunlar bu şey tah- tahrifi çok seviyorlar biliyorsunuz. Din Diyanet adına yapmayacakları, atmayacakları takla yok. Şimdi diyorlardır zaten biz Allah adına yapıyoruz. Her şeyi Allah adına yapıyoruz. Yani Allah'a küfredildiğinde de otuz altı bin lira <laughs> ceza vermeyi uygun bulduk. Ee, yani Allah'ın ayeti, hadis, madis neyse, peygamberin hadisi değiştirilecekse onu da biz yaparız. Hiç problem yok onda. Ee, halbuki işte şey var değil mi, işte ayeti değiştirenler bilmem ne, onlara lanet edilen bir sürü referanslar var filan. Bunlar da işte sarayı ev yapmışlar. Şimdi sorsan niye yaptın diye. Bunda ona da bir şey bulurlar, yani bir kulp bulurlar. Ee, milletin tabii şimdi saray derken hani sarayın başına Aksaray, Kaçak Saray hani aklına gelir. Onları yani akla getirilebilecek hiçbir şey. Hiç siz mesela Diyanet'in işte devlet malına dokunmamak, hırsızlık yapmamak, rüşvet, bunlarla alakalı böyle böyle alevli e, va- vaazlar, bilmem neler, hutbeler, hiç böyle şeyleri gördük mü? Hiç görmüyoruz böyle şeyleri. Hiç böyle şeyleri görmüyoruz. Diyanet olabildiğince bu konulardan uzak durmaya çalışıyor. Yani insanların gözünden kaçırmak için elinden, mesela gündem o hiç, hiç bahsetmiyor öyle şeylerden. Hiç. Hiç gündem o başka bir şeyden bahsediyor. Evet. <clears throat> A K P'li Mustafa Elitaş, Türkiye'nin şu anda geldiği durumu ben yirmi iki yıl önce hayal etseydim, hayal dünyasında anlatmaya çalışsaydım herhalde herkes gülerdi demiş. Şimdi ben bu şunu A K P'li Mustafa Elitaş'ı dikkat etmedim. Ee, hemen alttakini ilk önce okudum. Bunu dedim galiba bir C H P'li falan söylemiş. Yani A K P'li olmayan birisi söylemiş. Burada bir şey var. Ee, Hiciv var falan diye. Bir baktım <laughs> A K P'li Mustafa Elitaş söylemiş. Ee, biz de aynı şeyi düşünüyoruz değil mi? Yani A K P'liler A K P'li olmayarak aynı şeyleri düşünüyoruz biz de. Bize de yirmi yıl önce deseler de A K P ülkeyi iki bin yirmi dörtte böyle bir hale getirecek, hak hukuk bilmem ne, asayiş kalmayacak, millet açlıktan ölecek, sefil sefaletten e, ülke kırılacak deselerdi, yok canım bu kadar da olmaz filan derdik yani. Bu kadar da olmaz derim. Bu, yani bu yani değil hani bu kadar şeyin e, kabus olur bu yani, yok derdik. Hakikaten o kabusu A K P bize yaşattı, yaşatıyor. Ve adam da A K P'li, adam da çıkıp bunun tam tersi bir şekilde diyor ki şu, şu, sanki Türkiye şu anda ayda uçurtma uçuran bir medeniyet haline gelmiş de Türkiye'nin şu anda geldiği durumu ben yirmi iki yıl önce hayal etseydim sen hayal edemezdin. Çünkü o zamanlar yollarınız kapalıydı, hukuk vardı nispeten, değil mi? Öyle yani şimdiki gibi çalamıyordunuz, rüşvetiniz yoktu. Şu anda hiç kimse, hiçbir adli kurum size dokunamıyor. Dokunamıyor. Bu, bu bolluğu yaşıyorsunuz yani. Bunun hayalini siz yirmi yıl önce kurabilir miydiniz yani? Kuramazdınız. İşte ümmetinizin lideri sağ olsun, onun sayesinde şu anda istediğiniz gibi har vurup harman savuruyorsunuz yani. Bu sizin için hayaldi, gerçek oldu. Ümmetinin lideri bu gerçeği, bu hayali sizin için gerçekleştirdi. İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakan İslam karşıtı aşırı sağcı siyasetçi Rasmus Paludan'a dört ay hapis cezası verilmiş. Ulan Türkiye'de bile Kur'an yaksan otuz altı bin lira cezası varmış yani. İşte Allah'a hakaret, Kur'an filan neyse. Yani şu İsveç Türkiye kadar bile özgür olamadı ya. Vallahi billahi. Bir de hapis cezası vermişler ya. Evet bitti. Tamam bitsin yeter yirmi altı dakika ya. Zaten boğazlarım ağrıyor, bademciklerim şişmiş. İnşallah yarına biraz daha iyi olurum. Ee, siz de kendinize iyi bakın canım arkadaşlarım. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.